Yarınki Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde iki takımın kalecileri sonucu belirleyebilir. İşte Ersin ve Ederson'un kıyaslaması, 90 dakika başına ortalama, gol yemediği maç, 0. 45, Ersin, 0.67, Ederson, yenen gol, 0.45, Ersin, 0.22, Ederson, kaleye gelen şut, 3. 62, Ersin, 2.01, Ederson, kurtarış, 3.17, Ersin, 1.79, Ederson. Ersin şu ana kadar Süper Lig'de 2 maça çıkarken Ederson 4 mücadelede görev yaptı. 3 maçta kapattı. Fenerbahçe'nin Brezilyalı kalecisi Ederson'un ligde forma giydiği maçlar şöyle sıralandı: Trabzonspor, 1-0 Kasımpaşa, 1-1 Antalyaspor, 2-0 Gaziantep, 4-0. 32 yaşındaki eldiven sadece Kasımpaşa önünde gol yedi. Kalan 3 karşılaşmada kalesini kapattı. Samsunspor ve Karagümrük önünde ise sakatlığı sebebiyle forma giymemişti. Son iki mücadelede Ersin Destanoğlu'nun Beşiktaş'taki durumu ise daha ilginç. 24 yaşındaki eldiven, son oynanan Konyaspor ve Kasımpaşa mücadelelerinde kaledeydi. Önceki karşılaşmalarda kadroda olmasına rağmen şans bulmadı. Kartal'da Mert Günok konusunda yaşanan problemlerin ardından Ersin yeniden görev yapmaya başladı.